MARDİN'i biliyor muydunuz? Mardin, yüzyıllar boyunca sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış, köklü tarihi ve zengin kültürel mirasıyla dünya tarihinde özel bir yer edinmiştir. İşte bu kadim şehir hakkında belki de ilk kez duyacağınız şaşırtıcı ve bir o kadar da ilginç bilgiler. Dünyada ilk kumaş dokumacılığı ve keçecilik Mardin'de başladı. İplik boyama ve keçecilik sanatlarının ilk örneklerine Mardin'de rastlanmaktadır. Bu, bölgenin tekstil tarihinde ne kadar önemli bir yere sahip olduğunun bir göstergesidir. Kumaş dokumacılığı, binlerce yıl öncesine dayanan bu gelenek Mardin'in zanaatkar ruhunun bir yansımasıdır. Dünyada ilk dericilik sanatı Mardin'de doğdu. Deri işleme sanatı, tarih boyunca birçok medeniyet için hayati öneme sahip olmuştur. Dünyanın ilk dericilik sanatı olan debbağlık, Mardin'de ortaya çıkmış ve buradan dünyaya yayılmıştır. Buzdolabının olmadığı yıllarda Mardin'de yiyecekler kuyularda saklanırdı. Modern teknolojinin olmadığı dönemlerde Mardin halkı yiyeceklerin bozulmasını önlemek için doğal yöntemlere başvururdu. Yiyecekler serinliği korumak amacıyla kuyulara sarkıtılır ve bu şekilde muhafaza edilirdi. Bu yöntem, o dönemin zorlu yaşam koşullarına karşı geliştirilen yaratıcı bir çözüm olarak dikkat çeker. Karakoyunluların lideri Cihanşah 1405'te Mardin'de doğdu. Tarihi karakterlerden biri olan Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah 1405 yılında Mardin'de doğmuştur. Onun doğumu bu şehrin tarih sahnesindeki önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Dünyanın ilk rasathanesi Mardin'de kuruldu. Bilimsel çalışmaların merkezi olarak bilinen Mardin, dünyanın ilk rasathanesine de ev sahipliği yapmıştır. Bu rasathane gökbilim çalışmalarının başladığı yer olarak bilinir ve tarihteki bilimsel gelişmelerin temel taşlarından biridir. Mardin'de Müslüman ve Hristiyan anneler birbirlerinin bebeklerini emzirirdi. Mardin'in hoşgörü dolu kültürel yapısının bir göstergesi olarak Müslüman ve Hristiyan anneler birbirlerinin bebeklerini emzirirlerdi. Bu uygulama farklı dini gruplar arasında kardeşlik ve dayanışmanın ne denli güçlü olduğunu göstermektedir. Dünyada ilk altın ve gümüş işlemeciliği Mardin'de görüldü. M 4500-3500 yılları arasında Süryaniler döneminde altın ve gümüş işlemeciliğinin ilk örnekleri Mardin'de ortaya çıktı. Bu sanat o dönemden günümüze kadar süregelen zengin bir miras olarak kabul edilir. Dünyada ilk helva üretimi Mardin'de yapıldı. Helva, dünyanın dört bir yanında bilinen ve sevilen bir tatlıdır. Ancak bu tatlının kökeni Mardin'e dayanır. Dünyanın ilk helva üretimi bu topraklarda yapılmıştır. Mardin 10. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar Artuklu Beyliği'nin başkentiydi. Mardin 10. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar Artuklu Beyliği'nin başkenti olarak 18 hükümdara ev sahipliği yapmıştır.
Bu dönemde şehir, bölgenin siyasi, ekonomik ve kültürel merkezi haline gelmiştir. Dünyada en fazla kavim ve medeniyete ev sahipliği yapan il Mardin'dir. Mardin, sayısız kavim ve medeniyete ev sahipliği yapmış, birçok kültürün izlerini taşıyan bir şehirdir. Süryaniler, Ermeniler, Araplar, Kürtler ve Türkler gibi çeşitli etnik gruplar burada bir arada yaşamış ve zengin bir kültürel mozaiğin oluşmasına katkı sağlamıştır. 1932 yılına kadar Süryanilerin dini merkezi Mardin'di. Süryaniler, yüzyıllar boyunca Mardin'i dini merkezleri olarak kabul etmişlerdir. 1932 yılına kadar Mardin, Süryaniler için dini ve kültürel bir merkez olarak önemini korumuştur. Süryani Katolik Merkezi 1853-1910 yılları arasında Mardin'de bulunuyordu. Süryani Katolik Kilisesi'nin merkezi 1853-1910 yılları arasında Mardin'de yer almaktaydı. Bu durum şehrin tarih boyunca dini merkezlerden biri olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. İlk mecliste Mardin'i temsil eden milletvekili Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ydu. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclisinde Mardin'i temsil eden isim, ünlü yazar Yakup Kadri Karaosmanoğlu olmuştur. Onun mecliste yer alması Mardin'in kültürel ve siyasi önemini vurgular. Mardin, UNESCO tarafından Venedik ve Kudüs ile birlikte dünya mirasına aday gösterildi. Mardin, tarihi ve kültürel zenginlikleri nedeniyle UNESCO tarafından Venedik ve Kudüs ile birlikte dünya mirasına aday gösterilmiştir. Bu adaylık, şehrin dünya kültür mirasındaki eşsiz yerini teyit eder. Dünyada ilk diş tedavisi Mardin'de yapıldı. Modern tıbbın başlangıcı olarak kabul edilen diş tedavisi ilk olarak Mardin'de gerçekleştirilmiştir. Bu durum şehrin tıp tarihindeki önemini gözler önüne serer. Dünyanın en güçlü hamalları Mardin'de yetişmiştir. Mardin'de yetişen hamallar gücü ve dayanıklılığı ile bilinir ve bu unvanı almıştır. Şehrin tarihi sokaklarında yük taşıyan bu hamallar fiziksel güçleriyle tanınırlar. Dünyada ilk altın madenleri Mardin'de bulundu. Altın madenciliğinin ilk örnekleri Mardin'de ortaya çıkmıştır. Bu, bölgenin tarih boyunca önemli bir zenginlik kaynağı olduğunu gösterir. Mardin Kalesi, Suriye'den 100 kilometre öteden görülebilmektedir. Mardin Kalesi, şehrin en yüksek noktasında yer alır ve Suriye'den 100 kilometre mesafeden bile görülebilmektedir. Bu kale, şehrin savunmasında tarih boyunca stratejik bir rol oynamıştır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki ilk matbaa Mardin'de kurulmuştur. Matbaacılık, bilginin yayılmasında devrim niteliğinde bir gelişme olmuştur. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki ilk matbaa Mardin'de kurulmuş ve bölgenin kültürel gelişimine büyük katkı sağlamıştır. Dünyanın ilk üniversitesi olan Nisibis Akademisi Mardin'de kurulmuştur. Eğitim ve bilimin öncüsü olan Nisibis Akademisi dünyanın ilk üniversitesi olarak kabul edilir ve Mardin'de kurulmuştur. Bu akademi dönemin en önemli bilim ve eğitim merkezlerinden biri olmuştur.
Mardin sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da kültürel ve tarihi anlamda en zengin şehirlerinden biridir. UNESCO Dünya Mirası listesine aday gösterilen bu eşsiz şehir, medeniyetlerin buluşma noktası olarak anılmakta ve geçmişten günümüze kadar uzanan derin bir tarihsel mirası taşımaktadır. Mardin'in benzersiz hikayeleri sadece bu şehri değil, tüm insanlık tarihini derinden etkilemiştir. Destek veriniz. Facebook, Haberin Sonu TV sayfasına takipçi ve abone olun. Yorum ve beğeni yaparak destek verin. Ayrıca YouTube Haberin Sonu TV sayfasına abone olun ve yorum, beğeni yaparak destek veriniz.